Hops geldim. Kampımızın 9. günündeyiz ve 5 tane önemli soru köküne çalışacağız. ÖSYM sınavlarda bu 5 soru kökünü sürekli kullanmış. Birini sormadıysa diğerini sormuş. Şimdi şöyle derin bir nefes al ver ve bana odaklan. Bu 5 soru kökü de paragrafın yapısıyla ilgili olan soru kökleri. Bak lütfen şunu bir anla. Paragrafta yapı soru köklerinde işte akış bozan cümle soruları, cümle yerleştirme, parçadan cümle çıkarma, boşluk doldurma, yer değiştirme, sıralama. Bunların hepsinde senden ne istiyor? Anlam bütünlüğü, anlam zinciri, mantıklı bir şekilde devam eden bir parça oluşturman isteniyor. Bu mantık nasıl devam ederdi? Bak daha önceki derste çalışmıştık. Cümledeki vurgulara çok dikkat edeceksin. Birinci cümledeki vurgu ikinci cümlede yakın anlamlısıyla veya eş anlamlısıyla direkt tekrarlanabilir. Bağlaçlarla başlayan kelimeler yine çok önemli demiştik. Eğer bunu dinlemediysen mutlaka git gel. Ondan sonra buraya gel. Sırayla gidin arkadaşlar, tamam mı? Sırayla. Çünkü daha öncesinde söylediğim şeyleri tekrar bu derste söylemiyorum ona göre. Bak şimdi bu parçanın anlam akışındaki bozukluğu gidermek için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Aslında bu 5 soru kökü de bununla ilgili. Kimisinde akış bozanı bulmanı isteyecek, kimisinde cümleyi çıkarmanı, kimisinde yerine cümle getirmeni isteyecek. Şimdi dikkat. Bu soru kökünde metnin anlamsal açıdan bütünlüğünü bozan cümleyi bulman isteniyor senden. Seçenekler iki cümlenin yer değiştirilmesine dayandırıldığı gibi cümlenin metinden çıkarılması şeklinde düzenlenmiş olabilir. Bak şimdi şuraya bakar mısın soru havuzuna? Aa, bu soru kökü kullanılmamış ama hangisi kullanılmış gel? İşte yer değiştirme sorusu. Anlam bütünlüğünün sağlanması için hangilerinin yer değiştirmesi gerekir? Hangilerinde değişiklik yapılması gerekir? Şimdi bu şekilde de gelebilir. Hangilerinin yer değiştirmesi gerekir diye de gelebilir. Dikkat! Metnin bütünlüğüne dönük olarak yapılacak dikkatli okuma sırasında numaralanmış cümlelerin her birinin konusunu belirleyelim. Cümlelerin her birinin konusunun belirlenmesi gerekiyor. Bu arada bağlantı sözcüklerinin de cümleler arası anlam ilişkisini sağlayacak şekilde kullanıldığına dikkat edelim. Dikkat! Yer değiştirme sorularında genellikle şu şekilde verir. Tamam mı? Ne yapacaksın? Yukarıdan aşağıya doğru inerken ilk işin giriş cümlesini bulmak olacak. Giriş cümlesini buldun. Giriş cümlesine bak bakalım neyden bahsediyor? Konuyu bir belirle. Konuya bakış açısını bir belirle. Bir de neye dikkat edeceksin? Bir şeyden mi bahsetmiş? İki şeyden bahsetmiş. Yani bir karşılaştırma, bir koşul, bir amaç, bir neden sonuç ilişkisi var mı? O giriş cümlesinde mutlaka dikkat et buna. Sonrasında ise bunları okurken, diğer cümleleri okurken işte bu insanlar diyor mesela. Ya buna dikkat et. Öncesinde insandan bahsetmesi gerekir. İşte bağlaçlar var mı? İşte çünkü gibi bir neden sonuç bağlacı var mı? Oysaki gibi bir karşıtlık ilgisi kuran bağlaç var mı? Bunları da yine göz önünde bulunduracaksın. Şimdi bu sorularda hemen şurayı bir temizliyorum. Sana bir tüyo daha vereceğim. Aslında bu yer değiştirme sorularını şöyle de çözebilirsin. Şimdi böyle veriyor ya. Bunu işte bu şekilde de verebilir. Tamam mı? Bu şekilde paragrafı böyle hepsini arka arkaya sıralayıp da verebilir. Böyle alt alta da verebilir. Senin yapman gereken en önemli şeylerden bir tanesi. Birincisi giriş cümlesini bulmak. İkincisi ise şu. Yukarıdan aşağı doğru okurken akışın koptuğu yerde dur. Akışın koptuğu yerde dur. Çünkü akışın koptuğu yer, yer değiştirmesi gereken yerdir. Seçeneklerden de mutlaka faydalan. Çoklu seçenekler çok işimize yarayacak. Gel şimdi bu soruya bir bakalım. Bu parçanın anlam akışındaki bozukluğun giderilmesi için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Ya da anlam akışının sağlanması için hangilerinin yer değiştirmesi gerekir? Aynı şey, tamam mı? Farklı farklı şekillerde gelebilir. Bakıyorum şimdi. Bugün yeryüzünde kaç dil konuşulduğunu kesin bir sayı vererek söylemek güçtür. Bu güçlüğü, bak devam ediyor çok güzel. Bu güçlüğü ortaya çıkaran durumu tek bir nedene bağlı olarak açıklamak yanlış olacaktır. Bu nedenlerle, bir dakika. Hangi nedenlerle? Akış koptu. Bu nedenlerle biz yeryüzünde konuşulan dil sayısını ortalama bir hesapla 3000-3500 olarak gösterebiliriz. Bir dakika. Ne dedik? Yukarıdan aşağı doğru inerken akışın koptuğu yerde duruyoruz dedik. Burada akış koptu. O zaman 3'ün olduğu seçeneklere bir git. 3, 5 ile mi yer değiştirmeli yoksa 3, 6 ile mi yer değiştirmeli? Şimdi bakalım. Yeryüzünün iyi tanınmayan bölgelerinde daha işlenmemiş, incelenmemiş, yazı dili durumuna gelmemiş dillerin olma olasılığı yüksektir. Hatta bir dile ya da dil ailesine bağlılığı kesinleşmemiş diller de bulunmakta. Bak buraya kadar bütünlükte bir sıkıntı çekmedik. Bakalım şimdi. Kimi lehçelerin bir dil durumuna gelmeleri, dolayısıyla ayrı birer dil sayılıp sayılamayacakları konusunda henüz karar verilememiştir. Şimdi 5'ten 6'ya geçişte de bir tuhaflık var. 2'den 3'e geçişte de bir tuhaflık var. O zaman 3 ile 6 yer değiştirmeli diyorsun. Tabii ki de sağlamasını yapıp ondan sonra işaretliyorsun. Devam edelim. Bir soru daha çözelim bak. Bu parçanın anlam akışındaki bozukluğu gidermek için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Ya da şöyle diyebilir. Hepsini şöyle sıralıyor sana. En çok da bunu kullanıyor zaten. Bu soru kökü çok değil de şu soru kökü geçerli. İşte hangilerinin yer değiştirmesi gerekir? Anlam bütünün sağlanması için hangilerinin yer değiştirmesi gerekir diye verir genellikle. Bakalım şimdi. Merak etmek beraberinde sorgulamayı getirir. Kendimize ve düşüncelerimize koyduğumuz görünmez sınırlar ortadan kalkar. Daha cesur bir şekilde hareket etmeye başlayarak yaratabilme gücümüzü fark ederiz. Şimdi merak etmek beraberinde sorgulamayı getiriyor. Arkasından söylediği şey, ikinci cümlede söylediği şey bir tuhaf gelmiyor mu arkasından? Kendimize ve düşüncelerimize koyduğumuz görünmez sınırlar ortadan kalkar. Daha cesur bir şekilde hareket etmeye başlayarak yaratabilme gücümüzü fark ederiz. Sorgulamayı gerektirir. Bir şey olması lazım arada. İkiye geçişte bir sıkıntı var. O zaman bu ikinin, yani anlam akışının koptuğu yeri yakalayacaktık. Bu ikinin bir şeylerle yer değiştirmesi lazım. İki nerede var? A seçeneğinde var. İki nerede var? C seçeneğinde var. Şimdi bakıyorum. İkinci cümleyle beşinci cümle yer değiştirmeli. Birinci cümleyle ikinci cümle yer değiştirmeli demiş. Birinci cümle yerinde duracağı için A seçeneği zaten olmaz. Cevap C deriz ama sağlamasını yapalım gel. Şimdi devam edelim. Kendimizi keşfettikçe potansiyelimizin limitsiz olduğunu, neler yapabileceğimizi fark ederiz ve yavaş yavaş tekrardan özgürleşiriz. Biz özgürleştikçe düşünce tarzımız değişir. Bak 3 ile 4 ne kadar güzel. Sorgulamak ise öğrenmeyi ve ardından keşfetmeyi diyor bak. Sorgulamak ise öğrenmeyi ve ardından keşfetmeyi. Sorgulamadan burada bahsediyor. 5 numaralı cümle birden sonra gelecek. Yani 2 ile 5 yer değiştirecek. Bir sonraki soru kökümüz gelsin. Hadi bakalım.
Şimdi bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisine, hangisinden sonra, hangisinden önce düşüncenin akışına göre bu cümle getirilmelidir diyor. Bu soruda dikkat etmen gereken bir şey var. Şimdi hangisinden sonra, hangisinden önce ve numaralanmış cümlelerin hangisine? Bak lütfen dikkat et buna. Sakın işgüzarlık yapma. Soruyu doğru çözüp yanlış işaretleyebilirsin. Aman diyeyim. Sakın sen soru kökünün dışında bir yere gitme. Soru kökü sana diyecek ki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra, numaralanmış cümlelerin hangisinden önce diyecek. Ya da numaralanmış yerlerin hangisine diyecek. Tamam mı? Numaralanmış yerlerin hangisine diyorsa biz bu numaraları cümlelerin arasındaki boşluklar olarak kabul edeceğiz. Tamam mı? O zaman boşluk olarak kabul edeceğiz. Ama numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra diyorsa o zaman biz bu numaraları cümle numarası olarak kabul edeceğiz. Lütfen buna dikkat et. Aa hocam işte son yıllarda 2023'te bir tane gelmiş, 2025'te pat diye iki tane bile düşebilir. ÖSYM'nin çok sevdiği, kullandığı, havuzda sıklıkla yer alan bir soru köküdür bu. Gel şimdi gel. Soru kökünde verilen cümlelerin hem konuyla hem ana düşünceyle hem de yardımcı düşüncelerin herhangi biriyle ters düşemeyecek şekilde uygun bir yere getirilmesi için öncelikli olarak cümlenin tam olarak ne anlama geldiğini anlamak gerekir. Şimdi öncelikle soru kökü içerisindeki cümleye bakacağım. Peki bakarken neye dikkat edeceğim? Bir, cümle başında gönderme yapan unsurlar var mı? Mesela bu dillerin yanı sıra gibi, bu dillerin gibi. Demek ki bir önceki cümlede dilden bahsedecek. Sonra bakacaksın. Cümlede böyle bir çünkü, işte oysaki gibi bir bağlaç var mı? Çünkü bağlacı varsa bir önceki cümleyle neden sonuç ilişkisi kurmak zorunda olacak, değil mi? Oysaki bağlacı varsa işte ancak, ama, fakat, lakin gibi bir bağlaç varsa ne yapar biliyor musun bu karşıtlık ilgisi kuran bağlaçlar? Bir önceki cümlede söylenenleri tekrar ettirme özelliği var. Lütfen bunu kullan. Böyle başlayan bir cümle varsa buradaki ifadelere dikkat et. Bir önceki cümlede geçmiştir. Okuma yaparken dikkat seçiciliğin buradaki kelimelerde olmalı. Hocam hiçbiri yok. Yani böyle bağlaç da kullanmamış, böyle gönderme yapan ifadeler de kullanmamış. Neye dikkat edeceğim? İşte sana taktiklerin anası babası gel. O zaman şuna dikkat edeceksin. Cümledeki vurguya dikkat edeceksin. Anlaştık mı? Yükleme ve yüklemden önceki söz grubuna çok dikkat etmen gerekiyor. Çünkü bir sonraki cümlede bunlar tekrar edilecek. Diğerleri yoksa buna bakacaksın. Bu zaten her zaman senin kilit noktan olacak. Gel şimdi bakalım. Bu dillerin yanı sıra doğru bir bakış açısıyla bakıldığında Türkçenin de her açıdan felsefe ve bilim dili olduğu anlaşılacaktır. Şimdi bu dillerin yanı sıra doğru bir bakış açısıyla bakıldığında Türkçenin de felsefe bilim dili olduğu anlaşılacaktır diyor. Şimdi geldik. Yukarıdan aşağı doğru okurken yapman gereken en önemli şey, bu soruda uygulaman gereken en önemli taktik ne biliyor musun? Yukarıdan aşağı doğru giderken akış bozan cümleyi bulman. Akış bozan cümle soruları kilit bir soru tipidir derim hep ben. Çünkü akış bozan cümleyi bulabiliyorsan diğerlerinde rahat edersin. Bak burada da akış bozanı buluyorsun.
Yer değiştirme sorusunda da akış bozanı buluyorsun. Dikkat et. Burada akış bozan cümleyi bulursan neyi bulmuş olursun? Bu cümlenin geleceği yeri bulmuş olursun. O zaman okurken bir taraftan buna da çok dikkat edeceksin. Yeryüzündeki doğal dillerden biri olan Türkçe'de her türlü iletişimi yerine getirebilme, gerçekliği biçimlendirme ve resimleme, en karmaşık düşünce yapılarını inşa etme imkanları mevcuttur. Yeter ki Türkçenin anlam dünyası içinden düşünülsün ve Türkçenin imkanları metinler bağlamında açığa çıkarılsın. Felsefe ve bilim dili deyince aklı sırasıyla öncelikle eski Yunanca, Almanca, Fransızca ve İngilizce gelir. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Gayet güzel gitti. Buradaki sorun, pardon, neredeki sorun? Bir tuhaflık var. Buradaki sorun ana dili Türkçe olan pek çok yazarın Türkçenin imkanlarını geliştirmek yerine kendilerine yüksek kültür dili olarak gördükleri dillerin dünya görüşü içinde düşünmeleridir. Burada bir tuhaflık var. Dörtte akış koptu gibi. Yani bir 4 numaralı yere dikkat edeceğiz. Batı dillerinden biriyle düşünüp Türkçe düşünemediğimiz ve Türkçenin imkanlarını kullanamadığınız zaman ne bilimsel bir çeviri ne de felsefe yapabilirsiniz. Şimdi şuna dikkat eder misin? Bu dillerin yanı sıra doğru bir bakış açısıyla bakıldığında Türkçenin de her açıdan felsefe ve bilim dalı olduğu, bilim dili olduğu anlaşılacaktır. Evet, 4 numaralı yere gelirse ne olur? Bak hangisinden sonra diyor. O zaman 3 numaralı cümleden sonra gelecek demektir şuraya gelecekse, değil mi? 3'ten sonra gelecek diyoruz. C seçeneği diyoruz. Getiriyoruz. 3'ten sonra bu dillerin yanı sıra doğru bir bakış açısıyla bakıldığında Türkçenin her açıdan felsefe ve bilim dili olduğu anlaşılacaktır. Şimdi buradaki sorun ana dili Türkçe'de olan pek çok yazarın Türkçenin imkanlarını geliştirmek yerine kendilerine yüksek kültür dili olarak gördükleri dillerin dünya görüşü içinde düşünmeleridir. İşte devamı da çok güzel geldi. O zaman 3'ten sonra gelecek diyeceğiz. Bir soru daha çözelim mi? Gelsin. Evet, bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisine? Bak ne dedi sana? Numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra demedi. Numaralanmış cümlelerin hangisinden önce demedi. Numaralanmış yer dedi. Bunları ne yapıyoruz biz? Cümleler arası boşlukların numarası olarak kabul ediyoruz. Dikkat et. Doğru yapıp yanlış işaretleyebiliyorsun. Aman diyeyim. Ki bakalım. Bu sebeptendir ki. Hangi sebeptendir? Şiirlerinde halkın duygularının izlerini görebilirsiniz. Halkın duygularının izlerini görebilirsin bu sebepten. Şimdi yukarı çıkıyorum. Hasret ve sevmek konuları denilince akla gelen şairimiz Ahmet Arif. Türk edebiyatının aykırı seslerinden, gizli hazinelerinden, değerli mücevherlerinden biridir. Şiirlerinde Anadolu sevdasını ustalıkla kaleme almıştır. Konuşma dili samimiyetinde sıcak ve içten kelimeleriyle özlü bir şekilde ne anlatmak istediğini okuyucuya sunmuştur. Güzel gidiyor. Ülkemizin zor dönemlerine bizzat şahitlik etmiştir ve olabildiğince halkın içinde kalmaya çabalamıştır. Gayet iyi gidiyor. Akış kopmadı buralarda. Peki bakıyorum. Kendisi edebiyatımızın güçlü kalemlerinden olmasına rağmen resmi edebiyat kitaplarında adından çok söz edilmez. Bu duruma gerekçe olarak ise siyasi görüşleri ve düşünceleri gösterilir. Şimdi 4'ten 5'e geçişte bir tuhaflık var. O zaman sanki bu ikisinin arasında gelmeli gibi bu cümle, değil mi? Bir getirelim bakalım. Ülkemizin zor dönemlerine bizzat şahitlik etmiştir ve olabildiğince halkın içinde kalmaya çabalamıştır. Bu sebeptendir ki şiirlerinde halkın duygularının izlerini görebilirsiniz. Gördün mü? Halkın içinde kalmaya çalıştığı için bu sebepten halkın duygularının izlerini görebilirsiniz. Evet, çok güzel devam ettirdi. Demek ki 5 numaralı yere gelmeliymiş. Bir sonraki soru kökü yine çok önemli bir soru kökü. Gel bak. Bu parçadan numaralanmış cümlelerden hangisi çıkarılırsa parçanın anlamında önemli bir değişme olmaz. Aslında akış bozan cümle sorusunu pekiştiren, diğer yapı sorularını pekiştiren bir soru kökü. Hangisini çıkarırsan diyor anlam bütünlüğünde bir değişme olmaz. O zaman çıkardığım cümlenin anlamını karşılayan bir cümle olmalı parçada. Bak bu soru kökünde parçada aynı anlamı karşılayan birden fazla cümlenin olabileceğinin altı çizilmelidir. Çünkü senden hangisini çıkarırsan anlam bütünlüğü bozulmaz. Bu isteniyor. Bunlardan birinin çıkarılması parçanın anlamında bir daralma ya da bozulma meydana getirmeyecektir. Öncelikle seçeneklere göz atarak seçenekte olmayan cümle ya da cümlelerin belirlenmesi, dikkat. Sonra da bu cümleyle aynı anlamı karşılayan cümlenin parçada bulunup işaretlenmesi gerekmektedir. İşte taktiğin bu. Gel şimdi bakalım. Bu parçadan numaralanmış cümlelerden hangisi çıkarılırsa parçanın anlamında önemli bir değişme olmaz. O zaman bakıyorum. Aa, burada 2 numaralı cümle yok. 2'ye çok dikkat edeceğim ben, değil mi? Ne dedi? 2 ile aynı anlama gelen bir seçenek çıkarılırsa değişme olmaz. Peki bakıyorum. Derimizde çevreden gelen farklı uyarılara tepki veren pek çok sinir ucu bulunuyor. Dokunma, sıcaklık, soğukluk ve acı reseptörlerimiz doğuştan mevcut fakat sıcaklığa duyarlı reseptörlerimiz yok. Bununla aynı anlama gelen bir cümle arıyorum. Kaldı ki su hücrelerimizin çok büyük bir kısmını oluşturan bir madde olduğu için suya karşı duyarlı olan ve bu nedenle kendi içindeki bir maddeye karşı bile sürekli ateşlenen nöronlara sahip olmak bir hayli zorlayıcı olurdu. 3'ün ikinci cümleyle aynı anlama geldiğini söyleyemeyiz ama destekleyici, devam ettirici. Zaten alakalı olacak. Bu nedenle ıslaklığın sinir sistemimizin soğukluk, basınç ve maddenin dokusal özelliklerini temel alarak zamanla tanımlandığı bir özellik olduğu düşünülüyor. Bu da 2 ile alakalı değil. 5'e bakıyorum şimdi. Doğduğumuz zaman kuru ve ıslak ayrımı değil, sıcak, soğuk ve acı ayrımı yapabilecek alıcılara sahibiz. 2 bakar mısın? Dokunma, sıcaklık, soğukluk ve acı reseptörlerimiz doğuştan mevcut. Fakat sıcaklığa duyarlı reseptörlerimiz yok. Aynı şeyi söylüyor. Doğduğumuz zaman kuru ve ıslak ayrımı değil, sıcak, soğuk ve acı ayrımı yapabilecek alıcılara sahibiz. O zaman biz 5 numaralı cümleyi çıkarırsak parçanın anlamında herhangi bir değişme olmaz. Çünkü bunun anlamını 2 numaralı cümle zaten karşılıyor. Evet. Bir tane daha çözelim bundan. Gel. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisini çıkarırsak anlamda bir değişme olmaz diyor. Şimdi böyle seçeneklere bakıyorum. Ne yok burada? 3 numaralı cümle yok. O zaman 3 numaralı cümleyle aynı anlama gelen cümle olacak. Bakalım, hayattan beklentiniz belli ise teknoloji o şeyi elde etmenize yardımcı olur. Hayattan ne beklediğinizi bilmiyorsanız teknolojinin amaçlarınızı şekillendirmesi ve hayatınızın kontrolünü ele geçirmesi çok kolaydır. Teknoloji insanları daha iyi anladıkça o size değil siz ona hizmet eder hale gelirsiniz hızla. Teknoloji İnsanları daha iyi anladıkça o size değil siz ona hizmet eder hale gelirsiniz hızla diyor. Suratları akıllı telefonlara yapışmış şekilde sokaklarda dolaşan zombilere denk gelmemiş olamazsınız değil mi? Bu o değil. 5'e geldik. Sizce onlar mı ellerindeki teknolojiyi kontrol ediyor yoksa teknoloji mi onları? Ben sanki biraz şey yaptı, yakaladı. İnsan özelliklerini iyi kavrayan teknoloji, bak şimdi oluyor bak, İnsanları daha iyi anladıkça diyor. İnsan özelliklerini daha iyi kavrayan teknoloji kısa bir sürede hızlıca demişti. Onu ele geçirmeyi bilir ve onun kendi istekleri doğrultusunda davranmasını sağlar. Evet, o zaman 6 numaralı cümle çıkarılırsa paragrafın anlamında bir değişme olmaz, eksilme olmaz. Bir sonraki soru kökü gelsin. Bak şimdi bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Şimdi şöyle bir derin nefes al ver. Şimdi beni çok iyi dinle. Bak, akış bozan cümle soruları bütün paragrafta yapı sorularının kilit soru köküdür. Akış bozan cümle sorularına bol bol çalışmanızı istiyorum. Çünkü akış bozan cümleyi bulan zaten yer değiştirme, boşluk doldurma, cümle yerleştirme, cümle çıkarma bunları rahat yapar. Peki akış bozan cümle sorularını çözerken nelere dikkat edeceksin? 1. Önce bir yanlışını söyleyeceğim sana. Konunun değişmesini bekleme. Her paragrafın bir konusu, bir konuya bakış açısı, bir ana düşüncesi ve yardımcı düşünceleri var değil mi? Senin burada yakalaman gereken şey parçanın konusu değil. Parçanın konuya bakış açısı. Yazarın konuya bakış açısı. İşte yazar neyden bahsetmiş? İşte teknolojiden mi bahsetmiş? Tamam. Bu parçanın konusu. Ama teknolojiye hangi açıdan bakmış? Teknolojinin faydaları açısından bakmış. Ha, sen bu yöne bakacaksın. Teknolojinin zararları, teknolojinin gelişmesi, işte teknolojinin insanlar üzerindeki etkileri falan bu değil. Teknolojinin faydaları üzerinde duracaksın. Tamam mı? Bakış açın bu olacak. Buna çok dikkat et. Ha hocam, akış bozan cümle sorularında şöyle mi yapacağız? Bak şimdi şöyle iyi seyret. Sakın şunu yapma. Bir okudum güzel, iki okudum güzel, üçe geldim güzel. Aa, 4'ten gıcık aldım. O zaman gideyim bir tekrar okuyayım baştan. Akışı bozuyor mu? Sakın. 4'ten gıcık aldıysan ileriye gideceksin, ileriye. Akış bozan cümle sorularında hep ileriye gideceksin. 4'ten gıcık aldıysan 4'ün akışı koparıp koparmadığını 5 numaralı cümle belirler. Önceki cümleler belirlemez. Lütfen dikkat et buna. Tamam mı? Gıcık aldığın yerde duruyorsun. Bir sonraki yeri okuyorsun. Gönderme yapıyor mu, yapmıyor mu? Ve bir bak bakalım, mutlaka bir tane soru gelmiş. Evet. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Akış bozan cümle sorularında sana söyleyeceğim iki önemli şey daha var. 1. ÖSYM akışı nasıl koparır? Mesela bir şeyin belli bir yönünden bahsederken başka bir yönüne geçiş yapar.
Teknolojinin faydalarından bahsederken teknolojinin ilk çıktığı zamanlara geçiş yapar. Ya da teknolojiyle ilgili genel bir şeyden bahseder. Bir şeyin özel bir yönünden bahsederken birdenbire onunla ilgili genel bir yargı koyar ortaya. Ya da bir şeyle ilgili genel genel konuşurken, tamam mı, böyle genel geçer şeyler söylerken birdenbire ortaya kişisel bir duygu düşünce atıverir. İşte akışı böyle koparır. Şimdi gel. Tarih felsefesi epeydir yerleşmiş bir bilim dalı fakat arkeoloji felsefesi 1960'larda başlayan yeni arkeoloji devriminin ürünü. Şimdi birinci cümlede ve konuya bakış açısına bakar mısın? Tarih felsefesi yerleşmiş bir bilim dalı fakat arkeoloji felsefesi yeni arkeoloji devriminin ürünü. İki şeyden bahsediyor, dikkat et. Arkeolojinin tıpkı fizik ya da biyoloji gibi bir bilim dalı olduğu anlayışı yeni arkeoloji okulunun temel prensibidir. Güzel gidiyor. Arkeoloji eski kültür ve medeniyetleri günümüze ulaşabilmiş maddi kalıntılarını inceleyerek yeniden kurmaya çalışan bilim dalıdır. Şimdi bir dakika. Şimdi tarih felsefesinden, işte arkeoloji felsefesinden bahsederken birdenbire arkeolojinin tanımını yaptın ya. Bir genel bir yargı attın ortaya. Bir şeylerin belli bir yönünden bahsederken ortaya genel bir yargı attın. Ben 3'ten gıcık aldım. Gıcık aldıysam ne yapıyorum? Başa dönmüyorum. Devam ediyorum. Şüphesiz çok yönlü bir dal olan arkeolojinin akademisyenleri de laboratuvarlarında fiziksel, kimyasal ve biyolojik analizler yaparak yeri geldiğinde sanat tarihini ve diğer sanatsal alanları çalışmalarına dahil ederler. Bu 4 numaralı cümle yukarıya gönderme yaptı. O zaman 3 aradan çıksın. Tamam mı? Peki gel, güzel bir soru daha çözüyoruz şimdi. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Bak, beynin sağ kısmı sol eli. Sol kısmı ise sağ eli kontrol ediyor. Tamam. Beynimizin sağ kısmı ile sol kısmının hangi elleri kontrol ettiğini söylüyor. Mevzu bu. Solak olmak beynin yapısıyla ilgili bir şeyleri işaret ediyor olabilir. Bir solaklıkla ilgili bir ilgi var burada. Devam edelim. Bazen kopuyor gibi gelecek. İleriye git hep, ileriye. Bundan 25 yıl kadar önce sokaklar arasında dayanışmayı artırmak için ilk kez kutlanmaya başlanan Dünya Solaklar Günü her yıl 13 Ağustos'ta kutlanmaya devam ediyor. Şimdi pardon. Beynimizin sağ kısmının sol eli, sol kısmının sağ eli yönlendirdiğini söylüyorduk. Kontrol ettiğini söylüyorduk. Sonra solak olmayan beynin yapısıyla ilgili bir şeyleri işaret ediyor olabilir dedik solak olanların. Şimdi ama burada bir şey geçti. Burada Dünya Solaklar Günü'ne geçti. Burada bir akış koptu. 3'ten gıcık aldım. Gıcık aldıysam 4'e bakıyorum. 4, 3'e mi gönderme yapıyor yoksa 1 ile 2'ye mi? Londra'daki UCL Üniversitesi'nden psikolog McManus, sol elini kullananlar bazı bakımlardan daha yetenekliyken bazı alanlarda da onların dezavantajları olabilir. Şimdi tekrar sol eli kullanmaya gönderme yaptı. Demek ki 3 numaralı cümle aradan çıkmalı. Dünya Solaklar Günü'ne geçmiş orada. O zaman cevap ne diyoruz? 3 numaralı cümle diyoruz. Bir sonraki soru kökü gelsin. Şimdi görüyor musun?
Bir tane gelmiş. Bu akış bozan cümle soruları, işte bu paragraf 2'ye bölme soruları mutlaka her sınavda birer tane çıkıyor zaten. Ama bunlar zaten diğerleriyle alakalı soru kökleri. Hepsi aslında senden aynı şeyi istiyor. Bunu hiçbir zaman unutma. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Akış bozan cümle sorularında senden konuya bakış açısının değiştiği yeri bulmanı istiyordu. Değil mi? Şimdi dikkat et. Bunda da konuya bakış açısının değiştiği yeri bulmanı istiyor. Sakın şu hatayı yapma. Şimdi bir numaralı cümle 2, 3, 4, 5, 6 bunlar çok taktiksel sorular. Çok kolay çözülebilecek sorular ama dikkat isteyen sorular. Şunu yapman lazım. Şuna dikkat etmen gerekiyor. Konunun değişmesini bekleme. Yani işte 4 numaralı cümlede konu pat diye elmadan armuta geçmeyecek. Böyle bir beklentin olmasın. O zaman nereden başlayacağını bulamazsın ikinci paragrafın. Ne olacak biliyor musun? Elmanın faydalarını söylerken, sürekli elmanın faydalarından bahsederken birdenbire elmayı çok sevdiğiyle ilgili kişisel genel bir yargı atabilir ortaya. Birdenbire elma ile ilgili başka bir genel yargı atar ortaya. Ama yine elma ile ilgili olacak, tamam mı? Elmanın faydalarından bahsederken elma ile ilgili genel bir yargıya geçiş yapacak. Şuna dikkat edeceksin. 4'te mi yaptı bu geçişi? Giriş cümlesi özelliğinde olmalı zaten bu ilk cümle. Sonrakiler bunu devam ettiriyor mu? Giriş cümlesi nasıl olmalı? Genel yargı niteliğinde bir cümle olmalı ve devamında bir şeyler söylenebilecek cümleler olmalı. Şimdi gel soru üzerinde bir konuşalım. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerden hangisiyle başlar? Şunu yapman gerekmez mi? Bağlaçlarla başlayan cümleleri ele. İşte bu insanlar diye başlayan cümleleri, bunları ele yahu. Böyle bağlaçlarla başlayan cümleler varsa. Çünkü bunlar giriş cümlesi olamaz zaten, değil mi? Peki utanç, onur kırıcı, ahlaka uymayan veya uygunsuz algılanan bir davranış sergilemiş olmaktan doğan mahcubiyet veya küçük düşme duygusudur. Utancın ne olduğunu genel bir yargıyla ifade etti. Utanç duygusunu bir iki kere deneyimleyen kişiler genelde utandıkları şeyi gizlemeye çalışır. Utanç duygusunu bir iki kere deneyimleyen kişiler bunu gizlemeye çalışıyormuş. Devam edelim bakalım. Utanç duygusu kronikleştiğinde ise kişi kendisini derinden ve temelde kusurlu hissedebilir. Derinleştiğinde ise bu bir giriş cümlesi olmasın mümkünse. Devam edelim. Negatif bir duygu olan utancın kökeni tür olarak hayatta kalışımızda oynadığı role dayanır. Şimdi burada bak utançla ilgili başka bir şeye geçti. Başka bir yöne geçti. Negatif bir duygu olan utancın kökeninin nereye dayandığına geçti. Güzel bir mevzuya geçti. Sonrasında bir şeyler söylenebilir. Utanç olmasaydı kültürel normlara ve yasaya uyma ihtiyacı hissetmez ve sosyal bir tür olmamıza olanak sağlayan davranışları sergilemezdik. Bu da bunu zaten devam ettiriyor. Çünkü de zaten başlamaz. Ne diyoruz o zaman? Negatif bir duygu olan utancın kökeni tür olarak hayatta kalışımıza oynadığı role dayanır diye başka bir yöne geçtiği cümleyi seçiyoruz ve 4 numaralı cümleyle başlar diyoruz.
Gelsin son soru. Derin bir nefes al ver. Son sorudayız. Hadi bakalım. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf hangisiyle başlar? Şimdi hepsini şöyle bir toparlayalım mı burada? Konu değişmeyecek, konuya bakış açısı değişecek. Ama genel bir yargıyla geçecek başka bir bakış açısına. Buna dikkat. Giriş cümlesi özelliğinde bir cümle arıyorum. Eleme yapacağım o zaman. Gel bakalım. Her bir mevsim geçişinin bünyemizde farklı etkiler yarattığı bilinmektedir. Yani mevsim geçişlerinin bedenimizde yarattığı etkilerden bahsediyor. Bahar geçişlerinde yaşanan tuhaf yorgunluk, uykusuzluk hali baharın verdiği enerjiyle bir araya geldiğinde iyice perişan ediyor insanı. Devam ettiriyor. Baharı tam anlamıyla yaşayamadan ardından gelen yaz da ruhsal olarak mutlu etse de bedenen hazır değilse keyfi çıkarılamaz bir hal alıyor. Bu da tamam. Dörde bakıyorum. Bedeni yazın ışıltısına hazırlamanın yolları basit. Bir dakika. Birdenbire bedeni yazın ışıltısına hazırlamanın yollarına geçtik. Tamam, yine mevsimlerle ilgili gidiyor. Konuyla alakalı ama başka bir yön ve genel bir yargı. Beslenmenize ve egzersizlerinize dikkat ederek bunu kolayca başarabilirsiniz. Hayda, o zaman 4 numaralı cümleyle başlayacak. Kıştan kalma tembel beslenme şeklinize devam ederseniz de yaz boyunca vitrinlerden, aynalardan ve kumsaldan uzak kalmak isteyebilirsiniz diye de 5'te 4'ü devam ettiriyor. Çok güzel. O zaman 4 numaralı cümleyle başlamalı diyoruz. Evet, 9. günün sorularını da çözdük. Çok önemli 5 soru kökü bu. Kitabınızdan şimdi gidiyorsunuz. Bu antrenman testlerini çözüyorsunuz. Her bir soru köküyle ilgili antrenman testleri var. Onları çözüyorsunuz. Arkasından kontrol testlerinizi, uygulama testlerinizi çözüyorsunuz. Ve sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Sonra ne durumdayız'a geliyorsunuz. Orada sizin için seçtiğim sorular üzerinde şöyle bu bölümü derliyoruz, toparlıyoruz. Hadi bakalım, sana güveniyorum, seni seviyorum. Kolay gelsin.